Cine beş T V ekranlarından herkese merhaba. Max, buraya gelir misin canım? Atla atla atla, aferin benim oğluma. Max, hoş geldin. Nasılsın? Seni doğuran annem ve senin kardeşlerinden önümüzdeki hafta yayın yapacağız. Öp babanın elini. Aferin benim oğluma. Max, sana e, papyon yakışmış, bana da yakışmış. E, beraber bir papyonlu e, fotoğraflarımız vardı. Şimdi bir de papyonlu e, videomuz olsun istedim. Evet e, sayın seyirciler, işte e, bizim Max'ten hayatımız böyle. Biz gece gündüz Max'ten e, beraberiz. Bir şey dikkatimi çekti ve ben bunu çok araştırdım. Ben lavaboya e, banyo yapmaya gittiğim zaman kapıyı açık bırakıyorum. Ve Max e, kapıda duruyor ve ayrılmıyor. E, sadece aynı bu şekilde bakıyor. E, içeri kimse girmemesi için. Aslında evde kimse yok. Sizi korumaya alıyor içgüdüsüyle. Çünkü çıplaksınız, hiçbir şey üzerinizde yok. Ee, onu hissettiğinden dolayı sizi korumaya almış oluyor. Ee, sevgili Vici Bülent, e, kulaklarını çınlatacağım gene. Vici Bülent'in de Madonna'sı var. Kedisi var. E, o da çok hayvanları seven e, bir dostum benim. Gerçek bir dostum. Bülent'ciğim dedim, neden böyle yapıyor? Ah canım dedi, benim Madonna da aynısını yapıyor dedi. Onlar bizi korumaya alıyor dedi. Bizleri çok sevdikleri için, bize zarar vermemeleri için ya da dışarıdan bize bir zarar gelmesi için e, ve kapımızın önünde duruyorlar. Şimdi sayın seyirciler, biz şöyle bir karar verdik. E, Max ve ben e, yayın yaptığımız dönemlerde reklam alacağız. Bu reklamı gelirlerini e, sokak çocuklarına vereceğiz. Yani sokak hayvanlar demiyorum, sokak çocukları onlar. Bu aldığımız e, ne olursa olsun hepsini barınaklara götürüp teslim ederken de misal yüz ton e, ya da yüz kilo aldık değil mi? Ya da on kilo ya da on ton aldık değil mi? Kuru mama ya da mama e, bize teslim edilmeyecek zaten. Biz söyleyeceğiz, şu barınağa e, götürün verin diyeceğiz. Biz de kameralarla, sunucularımızla oraya gideceğiz. O kişinin reklamlarını yapacağız. Misal beş ton verdiler değil mi? Biz bu beş tonu barınağa beş ton teslim ettik diye de e, evrak alacağız. Ve sizin iki ay boyunca bütün e, internet sitelerimizde, dergilerimizde, gazetelerimizde e, ve televizyonumuzda hep yayın yapacağız. üç ay boyunca e, hep yayın vereceğiz. üç ay boyunca sizin firmanızı tanıtacağız. Sizin firmanızı reklamlarını yapacağız. Bunlardan hiçbir ücret almayacağız. E, artı bu e, sadece mama olaraktan da değil, veteriner e, klinikler, e, Cine beş T V olaraktan ulaşabilirsiniz, reklam verebilirsiniz.
E, kağıt havlu satabilirsiniz. Bu kağıt havlunun e, bize vermeyin ya da kağıt havlunun bedeli kadar e, bize mama alın verin. Biz kağıt havlunuzun reklamını yapalım. E, telefon reklamınızı girelim. E, para yerine bize mama getirin verin. Bütün reklamlarınızı biz ücretsiz yayınlayabiliriz. Yeter ki bize çam sakızı, çoban armağanı, işte yüz kilo, on kilo, beş kilo, iki kilo, bir kilo hiç önemli değil. Ee, onun yerine para istemiyoruz biz. Sadece şu barınağa götürün, verin. Biz de gelelim, fotoğraflarınızı çekelim. Ee, hayvan dostu olduğunuzu e, bütün millet görsün. Herkes de teşekkür etsin. Öp babacığım, öp babacığım. Aferin benim oğluma. Tamam. E, Max niye öpüyor biliyor musun? Şu anda Max'e yayın yaptığımızdan dolayı bana teşekkür ediyor. Babacığım diyor, e, bizim diyor haklarımızı e, koruduğun için diyor sana çok çok teşekkür ediyorum diyor. Çocuklarımıza iyi bakın. Sıcaklarda e, kapınızın önüne su koyun, mama koyun. E, soğuklarda apartman kapılarınızı açın, girsinler. Onlar da bir can. Bunu unutmayın. Peki her şey için çok çok teşekkür ederim. Max bye bye. Bye bye de. Hoşçakalın.